Simental. Ana vatanı İsviçre'dir. Dünyada sayı çokluğu bakımından ikinci sırada yer alır. Hem et hem süt üretiminde oldukça verimli bir ırktır. yüzde beş ila yedi buçuk oranında kırmızı Holstein ile melezlemeler yapılarak sütçülüğü arttırılmaya çalışılmaktadır. Kıvırcık tüylüler daha çok et verimli, düz tüylüler ise daha çok süt verimli olan türleridir. Halk arasında eski ismi Fleckvieh'dir. Erişkinler bir ton yüz kilo ile bir ton üç yüz kilogram arasında gelebilmekte, günlük canlı ağırlık artışı ise bir kilo üç yüz elli gramla bir kilo altı yüz gram arasında değişmektedir. Uzun besiye uygundur. Beton zeminlerde ayak hastalıkları, sıcak bölgelerde de göz hastalıkları oldukça yaygın görülmektedir.